Daha fazla P U B G şarkısı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. P U B G şarkısı Fatih Ligi'nde. Asla fişek atma. Dört kişi dalar. Bu risk asla riske alma. Arkadaşın arkanda frene bassana. Kazanmak için geldim buraya. Ne de olsa. Gör, gördüğümü kanamam asla. Beni anla bu oyundan. Ne, ne de olsa herkes taraf peşinde peşinde takım arkadaşından. Bomba taşırsa cebinde, helal helal sana. Kardeşim, kardeşim kim tutar seni senilen kazan kazanmak için yok asla. Beni anla, anla. Fatih Ligi'ndesin, asla fişek atma. Dört kişi dalarlar sana. Asla risk alma. Arkadaşın arkanda frene bassana. Kazanmak için geldim buraya. Ne de olsa gördüğünüz kanamam asla. Beni anla bu oyunda. Ne, neredeyse herkes troll peşinde, takım arkadaşında bomba taşır. Yan cebinde. Helal sana kardeşim, kim tutar seni len kazanmak için geldin buraya ne de olsa. Ölmeye niyetim yok asla, beni anla. Beni anlasana.